Sigorta güvenliğin, güven dolu anların kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta hayat kalitemizin kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta insanın ve tüm canlının kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta sahip olduklarımızın kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta biriktirdiklerinizin değerini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta her günümüzün kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta haklarımızın kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta sıradan anların dahi kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta huzurun kıymetini bilmektir. Sigorta kıymet bilmektir.
Sigorta hayatın her anının, her alanının değerini ve kıymetini bilmektir. Gri Sigorta ailesi olarak sigortacılık haftanızı kutluyoruz.
Gri Sigorta, her gününüzde dost.